Ramazan hızla geçiyor ve bizler Ramazan ikliminde adeta Ramazan'ın bize hediyelerini ne kadar, ne derece yaşayabiliyoruz bunu sorgulamaya devam ediyoruz. Bugün sizlerle aslında Ramazan ayının en güzel hediyesi olan oruçtan bahsedeceğiz. Rabbimiz Celle Celaluhu Bakara suresinde mealen şöyle buyurur. Ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılınmıştır ve o belirli günlerdedir. Ramazan-ı Şerif denildiğinde yine Bakara suresindeki tabir gelir akla. Allah Celle Celaluhu hiçbir ayın tarifini yapmazken Ramazan ayının tarifini bizlere şöyle izah eder. O Ramazan ayı ki içerisinde Kur'an indirilmiştir. Yani Ramazan'ı özel yapan şey içerisinde Kur'an'ın inzal olunması. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ulul Azm peygamberlerinin başında gelir. Çünkü o Kur'an'ın sahibi, Kur'an'ın ilk muhatabıdır. Allah Kur'an'da Muhammed ümmetinden bahsederken hayra ümmetin der. Siz en hayırlı ümmetsiniz der. Çünkü Muhammed ümmeti aleyhissalatü vesselam Kur'an'ın muhatabıdır. Ve sahabeler asr-ı saadet tabiriyle ifade ettiğimiz o güzide insanlar insanlığa birer numunedir. Çünkü onlar Kur'an'ın ilk muhataplarıdır. Peygamber Efendimizin ilk öğrencileridir.